Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Yani çalışacağız. Şimdi oyuna başlıyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada hakikaten çok az abone oluyorsunuz arkadaşlar. Şu anda on üç aboneyiz. İleride yirmi abone olunca e, canlı yayın yapabilirim belki. Ya da aşağıda tavuk videosu çekerim arkadaşlar. Şimdi bunu öldüremedik. Bu kaçtı yani. Şimdi yargı dağıtma zamanı geldi. Gel lan El Primo. Gel lan reis. Arkadaşlar, şimdi şunu da alalım. Sıra bunu öldürme sırası. Aa, orada gördüm sanırım. Evet. Arkadaşlar, şimdi bunu öldüreceğim. Gördüğünüz üç vuruşta gitti. Şimdi de ah, adı neydi ya? Arkadaşlar, bir saniye, kapı çalıyor. Aha, arkadaşlar açtı annem. Şimdi arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz.